Yeter be. Deli misin nesin? Hayır, Aytül Hanım'a sardın. Başım belaya girmesin diye gittim günlüğü getirdim. Şimdi bana mı sarıyorsun?
Elmas, bana numara yapma. O günlüğün dolapta olmadığını sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ne ima ediyorsun sen?
İma değil, açık açık soruyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Günlüğümü saklayıp sonra ortaya neden çıkarttın?
Gerçekten çok sıkıldım ya. Hiç uğraşamayacağım seninle Nur. Hayır, ben sana yardım etmek istiyorum. Gidip günlüğünü getiriyorum. Ama sen sanki işleri tatlıya bağlıyorum diye bana sinirleniyorsun. Amacın ne gerçekten bilmiyorum ama ben daha ne yapayım? Bana ne ki senin günlüğünden?
Asıl senin amacın ne bilmiyorum.
Bahçeye çık, beni bekle. Ne yapıyorsun böyle? He? Herkesle kavga ediyorsun.
Elmas günlüğümü...
Ya başlayacağım ben günlüğümde günlüğüm. Bütün gün günlüğünü sayıkladın. Önce teyzemi, şimdi Elmas'ı suçluyorsun.
Ama Elmas'ın günlüğümü dolapta bulması çok saçma.
Senin bu konuyu uzatman kadar saçma değil. Emin ol. Kendine gel artık. Elmas sakladıysa neden okumadı? He? Okuduysa günlüğünü neden bu kadar normal davranıyor? He?
Haklısın. Davranmazdı.
Nur, teyzeme davranışı yanlıştı. Evet, ondan şüphelenmekte haklısın. Sana hak veriyorum. Ama davranışın yanlıştı. Beni de kendini de zor durumda bıraktın.
Ha, özür dilerim. Seni İclal Hanım'ın karşısında zor durumda bıraktım. Ne kadar da düşüncesizim.
Bak, dün gece yüzünden sinirlerim bozuk. Farkındayım.
Dün gece gördüklerimi savunmaya kalkma bana. Sakın bunu deneme bile.
Nur, bak bütün gece seninle konuşmak istedim. Kapının önüne geldim, açmadın.
Ne yapıyor bunlar ya?
Aşağıda kış bahçesinde sabaha kadar bekledim seni. Gelmedin, beni dinlemek istemedin.
Evet, dinlemek istemedim. Hala da istemiyorum Yiğit.
Nur lütfen.
Evet, lütfen. Dün gece yemekten dönmenizi beklerken lütfen diyordum. Lütfen Yiğit, saat kaç oldu? Hadi gel lütfen. Pencerede bekledim. Ne oldu? Kucağında eski karın. Yatak odanıza girdiniz.
Bak, sarhoştu. Ne yapabilirim? Heh? Taşımak zorundaydım onu odaya. Sakın ona dokunduğumu falan düşünmedin değil mi?
Midem bulanıyor. Bunları konuşmak zorunda olmak bile midemi bulandırıyor.
Nur.
Emin geliyor. Emin!
Efendim Nur.
Gördün mü elim aşalıyı? Vallahi Aytül Hanım'ın hakkından geliyor mu geliyor yani.
Nazan, sen ne zaman bu evdeki kavga ve gürültüden zevk almayı bırakacaksın?
Yılların acısını ne zaman çıkarırsam o zaman Cahit'ciğim. Ben de gelinim güya ama bir günden bir güne şöyle kafa tutamadım Aytül Hanım'a. Yıllarca gözünün içine baktım ama yaranamadım. Oh canıma değsin vallahi ne güzel hakkından geliyor. Oh içimin yağları eridi.
Nazan, Allah var ya kimseyi senin diline düşürmesin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Günlüğümü bulamayınca da Aytül Hanım'dan şüphelendim. Ne yapayım yani? Tamam biraz fazla sert çıktım. Ama özür de diledim. Daha ne yapabilirdim ki?
Senin sinirlerin bozulmuş anlaşılan. Yani evet tamam günlük meselesi de var ama sen dün geceye alınmışsın.
Hayırdır Emin?
Kapıya çekerken frenler tutukluk yaptı da hidrolik yağına baktım ben de. Bir şey görünmüyor ama.
Ya bırak bu işleri ya. T R C T mi satıyorsun oğlum sen? Araba bizim işimiz oğlum. Yok bir şey, daha dün gece kullandım. Hadi sen git. Yaren'in arabasıyla eğlen.
E şey ama frenler...
Frenler, frenler. Ben de senin gibiydim biliyor musun gençliğimde? Hadi görüşürüz.
Vallahi frenler... Neyse ya. Oğlum adamların işi araba. Ben de kime ne anlatıyorum. Bitmedi bunların da lakla. Daha gidip kızdan özür dileyeceğiz.
Kıskandım işte. Ama dün gece benim gördüklerimi görseydin anlardın beni. Çok kıskanıyorum, çok.
Alamıyorum anne ya. Ne yapsam hırsımı alamıyorum yani şu anda.
Ay İclal tamam. Yiğit ağzının payını verdi. Benim içim soğudu, gerisi mühim değil.
Yok yetmez. Bu kadarı bana yetmez.
İclal bak başlama yine. Mert olmasa o kızı ben bir dakika bile tutmam burada. Ay tamam uzanacağım ben. Hadi çık uzatma. Uzatma da kapansın bu konu.
Yok uzatacağım ben. Çok güzel uzatacağım ben.
Taş olsa çatlar senin yaşadıklarını ama işte ne diyeyim ki?
Yaren. Oh, muhabbetiniz bol olsun.
Ee, biz konuşuyorduk öyle.
Onu görebiliyorum canım benim. Hadi bak şoförün seni bekliyor. Hadi git sen artık.
Ben gideyim o zaman, okula geç kalmayayım. Görüşürüz.
Nur, gel biz de biraz yürüyelim seninle.
Hayırsız. Monsieur Hayırsız. Bonjour. Fırat. Oo, konuşacak, anlatacak o kadar çok şey var ki kuzen.
Ulan yazışmaları gönderin diyecektim bak. Hayda, telefonu evde unuttum. Ulan Nazan, kafa mı bırakıyorsun adamda ya?